Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Görmüş olduğunuz üzere Modern Log Bait destesi geri döndü. Biliyorsunuz ki korumalar buff almıştı ve ben de bunun videosunu çekmiştim. Bugün ise bu buff sayesinde Modern Log Bait tekrar gelebilir mi, bunu tartışacağız. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldum. İsmini okuyamıyorum. Bol şans diyelim. Şöyle arkadan koruma bölerek başlayabilirim. Öncelikle rakibi analiz edip ne oynadığını öğrenmemiz gerekiyor. Evet, Küçük Prens gördüm. Küçük Prens'e roket atmayacağım. Çok agresif olabilir. Şöyle buz ruhu atalım. Aynı zamanda prensesi arkadan gönderebilirim. Korumalar ilk buff geldiği zaman videosunu çekmiştim. Videoda da söylemiştim. Oklar ölmüyor. Varil ölmüyor. Dolayısıyla antisi olan oklar artık korumalara anti olmuyor. Yani antisi olmayan bir kart diyebiliriz şu an korumalara. Hatta şöyle bir denemek istiyorum. Bakalım ne yapacak orada. Çünkü prensesi güzel bir şekilde koruyabilir. Evet, iksir golemine karşılık felaket kulemin olması çok da iyi değil açıkçası. Şöyle ben yine de atıyorum. Prensesi çalıştıralım bir yandan. Buz ruhunu şöyle atalım. Kasırgayı yanlış attı bu arada rakibimiz. Valkür'le şöyle elektroejderden olabildiğince az hasar yiyelim. Kuleye vurmasını istemedim. Ana kulemi de açabilirdim. Şöyle fıçıyı gönderelim, bir deneyelim rakibi. Evet, sanırım rakibin hem büyük büyüsü hem de küçük büyüsü yok. Bu yüzden fıçıyı her attığımda vurabilirim. Burada korumaları göndermek istiyorum. Daha iyi bir seçeneğim yoktu zaten. Öfkeden de tek yemiyor. Eskiden öfkeden tek yiyor muydu hatırlamıyorum. Çünkü bayağıdır kullanmadığım bir kart açıkçası. Tam prensesi arkadan yine gönderdim. Yavaştan 2x'e geçiyoruz. 2x'e geçtiğim zaman küçük prense roket gönderebilirim. Şöyle bir felaketi biz gönderelim. Sonra Valkür'ü atalım. Yani zehir sanki gereksiz gibiydi ama. Tam şöyle fıçıyı gönderelim tekrardan. Evet, kasırgasını harcadı. Tek büyüsü vardı, o da kasırgaydı. Onu da harcamış buldu. O yüzden prensesi olabildiğince korumayı deniyorum. Evet, şu an prensese hiçbir şey yapamayacak. İksiri daha az zaten. Mega şövalye attı direkt. Valkür atalım. Felaketi dikelim, bir an önce eritelim orada Mega şövalyeyi. Prensesi gönderebilirim. Birazcık daha fıçıyla vurabilirsem roket döndürmeye başlayacağım. Ve buz ruhunu attım. Orada küçük prens halleder zaten. Valkürle tanklayalım. Fıçıyı hemen bastım. Sadece kasırgası var. Köşeye atabilirdim ama yani tahmin edemez herhalde.
Şöyle bir roket attım oraya. Korumalar yetişti. Birazcık fail oldu gibi. Evet, attığım roket kötü bir roketti. Kabulleneyim hemen. Yine de güzel savunduk. O attığımız kötü rokete rağmen. Ve fıçıyı atalım. Evet, rakip comeback atacağına inanmış. Atılabilir bu arada, şimdi hiç belli olmaz. Çünkü orada yanlış bir hamle yaptığımdan dolayı çok fazla vurdu. Arkadan elektro falan atarsa değerlendirebilirim roketi. Bence atılır burada. Elektro ejderi hiç bekleyemeyeceğim. Valkür'ü hemen atalım. Bence hızlı bir şekilde fıçı döndürebilirim. Şöyle korumaları da attım. Hemen elektroyu oyalamam gerekiyor orada. Hemen iksir golemleri vurmadan şöyle atalım. Fıçı artı roket yaptım. Umarım oraya alabiliriz. Evet, ilk maçımızı böylelikle kazanmış olduk. Şu an bu deste hakkında olumlu düşüncelerim var. Videonun sonlarına doğru zaten fikrimi daha detaylı bir şekilde belirtirim. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Tomo isimli oyuncu var. Bol şans diyelim. Şöyle tomruk atarak başlamak istiyorum maça. Bence bir sakıncası olmaz. Tam burada bekleteceğim. Valkür ile ana kulemi açabilirim. Hem evrimlisini de döndürmüş olurum. Şöyle atalım. Tam oduncu bir an kuleye vuracak sandım. Bazen belli olmuyor bu tür kartlara. Korumaları da attım. Şimdi oku veya çarpması varsa sonradan baskı da oluşturacak. Evet, 3 iksirlik korumaya mega şövalye atmak zorunda kaldı. Şöyle felaket atalım. Buz ruhu ile de çekebilirim mega şövalyeyi. Yani yarasa atacağını düşünmemiştim ama iyi bir şey yaptım istemeden. Bir dahakine yarasalara dikkat edip bilerek yaparım bu hamleyi. Şimdi çarpması varsa köprüden prensese ve fıçıdan bayağı rahatsız olacak. O yüzden sürekli bu hamleleri yapacağım. Şöyle Valkür atalım. Hazır Valkür'ümüz varken rakibin zaten küçük büyüsü olarak da çarpması var. Şöyle tanklayıp bir fıçı atağı deneyelim. Evet. Güzel vurduk. Korumaları gönderebilirim. Daha iyi bir seçeneğim yok zaten.
Tam şu an maça bayağı iyi ilerledik aslında. Yavaştan da 2x'e gireceğiz. Son 30 saniye kaldı. Defans için attığım korumalar bir an kuleye vuracak sandım. Buz ruhu ile şöyle çekelim ortaya. Tam başka bir şey atmayacağım ona. Fazla iksir harcamak istemiyorum. Onun yerine şöyle bir köprüden prenses atalım. Zaten bayağı sinir oluyor bu hamle bu rakip. Küçük büyüsünden dolayı. Tomruğu gönderelim. Fişekçiden hasar yememe gerek yok. Şöyle bir fıçı atalım hemen. Log Bait oynamayı da özlemişim. En son 2 ay önce mi 3 ay önce mi ne videosunu yapmıştım. O günden beri de Log Bait oynamıyorum. Felaket atalım hemen. Evet, buz ruhu ile şöyle çektim. Evrimli Valkür'ü attım. Bu sefer de aynalı yarasayı temizleyecek. Çarpmasını kullandığı için şöyle baskı oluşturuyorum. Büyük ihtimalle bu hata savunamayacak. Fıçıyı da bastım hemen. Evet, çok sağlam hasar verdik. Valkür'üm döndü, hemen attım. Şu anda bir tane rokete maç bitiyor. Defans yapıp roket atsam yeterli. Korumaları attım. Şöyle bir de tomruk sallayalım garanti olsun diye. Evet, şimdiden peşin peşin iyi oyundu diyebilirim. Roketi şöyle gönderiyorum. Buz ruhu ile şöyle koruyalım o prensesi. Yani haydut zıplayacak ama pek bir şey değiştirmeyecek. Valkür'ü attım hemen ve maçımız da burada bitmiş oldu. İkinci maçta kazandık. Son maçı oynadıktan sonra da fikrimi kesin olarak vereceğim. Evet, şu anda son rakibimizi buldu. Leo Tro isimli oyuncu var. Bol şans diyelim hemen. Şöyle köprüden prenses atabilirim. Maç başında güzel bir avantaj verebilir bana. Bastım hemen. İskelet fıçısı geldi rakipten. Tomruğu varmış bu arada. Tam şöyle felaket atabilirim. Birazcık geriden attım. İskelet fıçısıyla ne oynuyor olabilir ki? Yani klonlu bir deste oynuyor olabilir. Onun dışında aklıma pek bir şey gelmiyor. Bakalım ne oynuyorsun? Öncelikle bir dikkatini dağıtalım. Belki korumalar alabilir fişekçiyi. Valkür atalım. Sonra bir tomruk atalım. Evet, biniciden hiç hasar almadım. Güzel oldu. Burada prensesi göndereceğim. Sağdan birazcık hasar yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Evet, rakibin oku ve tomruğu var. Şimdi tomruğu fıçıya harcayacak. Okları korumaları atarsa öldüremeyecek. Yani korumaları tanklayabilmem gerekiyor Valkür ile. Bu maçtaki felsefemiz bu olabilir. Fıçıyı bastım. Evet, tomruğu çıktı şu anda. Burada korumaları atabilirim. Ok atsa bile zaten ölmeyecek. En kötü tanklarım bir şeyler yapmak için. Buz ruhunu da attım. Valkür'ü gönderdim hemen. Evet, güzel bir fişekçi attı. Rakibi burada tebrik edebilirim. Felaketi attım. Felaket şimdi cehennemi de savunabilir.
Yapacak bir şey yok. Birazcık vuracak o. Tam şöyle prenses atıp hızlı bir fıçı deneyebilirim. Evet, Tomruğu gönderelim. Neredeyse hasarda işlemiş bulunuyorum. Burada korumaları bekletmem en mantıklısı olacak gibi. Evet, güzel bir evrimli fişekçi denedi. Yalan söylemeyelim şimdi. Tamam, o da vursun, problem değil. Ben buradan bu maçı çevireceğime inanıyorum. Şöyle prenses atalım hemen. Roketi göndereyim cehennem ejderhasına. Evet, Tomruğu çıktı. Bu demek oluyor ki rakibin oku var. Hazır mısınız? Deniyorum hemen. Çok güzel yakaladım mı acaba rakibi şu an? Yani yakalamadım ama gene bir şeyler denedim. Sırf o tahmini yapmak için, o söylediğim hata yapmak için sizlere böyle saçma bir şekilde hasar yedim. Tomruğu tekrar gönderdim. Böyle iskelet fıçısı atıp da hasar veriyor bana. Kulemi alacak yani biraz daha zorlasa. Prensesi şöyle gönderebilirim. Evet, oku çıktı ama Tomruğu da çıkması lazımdı. Deneyelim bir şeyler. Şimdi o bilerek prenses atmıyorum oraya. Evet, roket birazcık <laughs> yanlış oldu sanki. Evet, biraz değil bayağı yanlış olmuş. Şöyle Tomruğu da göndereceğim. Yani iskelet fıçısını tutturamadım ama gene de bir şeyler denedik. Valkür'ü şöyle gönderiyorum. Bir de korumalar atalım hemen. Güzel. Fişekçi de vurmadı. Şöyle bir fıçı deneyelim. Prensesi attım hemen. Şu anda prenses ölmeyecek. Kuleye vuruyor. Valkür evrim ne yaptın? Bu evrime çöp diyenler kesinlikle hiçbir şey bilmiyor ya. Tamam. Gönderelim şöyle. Yanlışlıkla gönderdim bu arada. Roketi bastım.
Evet, iyi oyundu. Ya maç başına fazla hasar yedim. Ona rağmen çok güzel oynadım. 106 cana kadar düşürdüm. Hemen şöyle ana menüye dönüyorum. Savaş günlüğümü gösteriyorum hemen. Evet, bu videoda normalde 4 tane maç attım. Farkındayım. Miguel isimli oyuncu AFK olduğu için orayı bu videoya koymayacağım. Deste hakkında söyleyecek olursam bence oynanabilir. Güzel yani. Korumalar bayağı iş yapıyor. Videomuz da buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.